Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle bu videoda farklı bir video yaptım. Pet Simulator'dan bayağı uzak bir video. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi dünyanın en iyi hızlısı olmaya çalışacağız. E, bu oyun yani ne kadar hızlı koşarsanız o kadar hızlanıyorsunuz, yani o kadar, yani ne kadar hızlı koşuyorsanız hani bir şeyler var. Burada gördüğünüz gibi elmaslarınız falan oluyor. Burada e, her yarışlara katılabiliyorsunuz. E, yarışları e, tabii ki sadece yarışları değil. Burada step oluyor. Mesela bu stepin içinde girmeniz gerekiyor. Ben giremedim ama üstünden geçersiniz bile e, oluyor, bilginiz olsun. Ha bu arada videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Discord'umuzda katılmayı da ihmal etmeyin. Discord'umuzda her gün güzel farklı oyunlarda farklı şeylerle çekiliş yapıyoruz. Herkes Discord'umuza katılsın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün e, şimdi yarış var. Yarışa katılacağız. Burada ne diyor mesela? E, running and collecting orb. Mesela kısacası arkadaşlar, oyunu bilmeyenler varsa şu an oyun beş K oynanıyor ama oyun gerçekten güzel. Hem X P kasabiliyorsunuz. E, buradan da rebirth atabiliyorsunuz. Elbette yarışta, yarışlarımız da var. Ama böyle çok hızlı girdiğinizde gördüğünüz gibi böyle çarpıyorum. Evet, siz gördüğünüz gibi. Neyse, e, ben bu yarışın çok hızlı bitireceğini düşünüyorum. Şöyle gösterelim. E, ki ben zaten aşırı aşırı hızlıyım. E, baya yani diğerlerinden baya hızlıyım. Gördüğünüz gibi. Evet, direkt bitti maç. Yani şimdi hiçbir şey. Az önce katılmadım ama e, dedim hadi bakalım katılalım. Öyle e, şeylere girebiliyoruz. beş e, hem elmas kazanabiliyoruz hem de yani baya baya fazla güzel şeyler kazanabiliyoruz. Farklı dünyalarımız da var. Hatta şöyle göstereyim. E, burada games var. Evet, gameslerimizi de alabiliyoruz. Şöyle games, elmaslar. Elmaslarla ne yapılıyor diye sorarsanız elmaslarla e, ne yapılıyor? Pet alabiliyorsunuz. Böyle petlerim var gördüğünüz gibi benim. sekiz seviyelik. E, bunu equipleyebiliyor muyuz? Ha, en fazla iki tane pet equipleyebiliyoruz. Sıkıntı yok. Şurada da e, o biraz sıkıntılı çünkü ben biraz e, güçlüyüm ya ondan şimdi aynen çarpa çarpa e, geçmeye çalışacağım kardeşlerim. Şimdi çarpa çarpa geçmeye çalışmak kötü. Hayır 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 hayır. hayır. Ah, ah be, yok. Beyler biz bunu nasıl yapacağız? Ben çok fazla yukarı zıpladığım için biraz hani e, kötü gerçekten. E, bilmiyorum ne yapacağım. Yani öyle her şey çok güçlü olmaktan ibaret değil, bilginiz olsun. Ara sıra da şey olmak da lazım yani. Evet, şimdi yavaş yavaş böyle geçiyoruz derken e, çok zorlaşıyorum burada ya. Vallahi harbiden gerçekten e, çok burada zorlaşıyorum. Neyse ben buradan çıkacağım ya. Hiç e, çok zorlu videoda boşu boşuna e, şey gitmesin. Burada gördüğünüz gibi orblarımız var. Orbu toplayarak daha hızlı e, ilerleyebiliyorsunuz. Evet, daha yeni bir tane daha yeni yarışımız da var. E, yarış yaparak da elmas kazanabiliyorsunuz. X P levelinizi arttırıyor. Level arttığınızda da e, rebirth atabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi hızlanalım, şöyle atlayalım. Hayır hayır hayır, çarpma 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 çarpma. Çarptık. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, aldık. Çok kolaydı, çok kolaydı benim için, hiç sıkıntı yok. Ee, başka başka ne yapabiliriz? Ee, farklı dünyalar vardı ama oyuna çok uzun zaman oldu benim e, girmeme. Gerçekten zaman oldu hani. Burada evet, galiba buradan buraya, buradan buraya e, ilerliyoruz. Ha, buradan ne kadar zıplarsak e, ha buradan chest var. Evet, buradan chest alıyoruz. Ama şimdi bu chest'i zıplamadan alabiliyor muyuz? O pek hayır. Aa, evet, şimdi e, bin step daha verdi. Burada ne diyor? To city. E, city'ye geri dön. Not bad. Can you do it twice? İnşallah. İnşallah. E, böyle şeyler yapabilirsiniz. E, farklı hem görevlerimiz de var. E, hem ara sıra evlerin üzerinden de şey oluyor, bilginiz olsun. Evlerin üzerinde de chest oluyor. Gerçekten ben e, hani ilgili bu birazcık oyuna eskiden küçükken e, çok çok oynardım, bilginiz olsun. Tabi bunu atlamadan hiç giremeyecektik. Ve gerçekten rebirth atmak zorunluyuz. Evet, şimdi travel to e, orası neresi? Yok, şimdi yine mi gitmedik? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama o çok zıpladık. Tamam dur. Yok, yok, ilerle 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 ha. Tamam dur. Yani bir dakika, biz bu chest'i almak mı lazım? Aynen. Hayır. Oh. Tamam, beş yüz şey verdi, step verdi, hızlanma verdi. Tabii ki de elbette siz oyuna girdiğinizde o kadar güçlü olmayacaksınız, bilginiz olsun. Yani zayıf olmazsınız ama e, çok da güçlü olmazsınız. Yani sıfırdan başlıyorsunuz yavaş yavaş bunları toplayarak e, sonra da pet açıyorsunuz. Petlerden de güçleniyorsunuz. E, yavaş yavaş bence baya güzel bir oyun arkadaşlar. Hatta yeni bir tane race'imiz de başladı. Bu race direkt zıplamadan tamamlamaya çalışacağım. Çünkü zıplarsam e, gideriz, harbi gideriz zıplarsınız. Kötü biraz. Şimdi bunları, bunu almak istiyorum ama bir dakika, alabilecek miyim? Alırım alırım ya. Onu, onu çok güzel bir şekilde alırım. Ha, bitti maç. Bitti, aldım. <laughs> Çok kolay ya benim için. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada e, sonlandırmak mı istiyorum? Aynen, bence hatta şöyle göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi bir nokta iki yüz K'ya e, petler var. Gördüğünüz gibi bu petleri çıkartarak da mesela petlerin özellikleri neler diye sorarsanız. Mesela burada petlerimiz var. Mesela bu e, yüz kırk dokuz step daha fazla veriyor. Level level attıkça daha da gelişiyor. Burada böyle gemsler veriyor. Tabii bu daha bir seviye. E, hangisi daha güçlü o çok haberim yok ama tabii bu çok zayıf. Bunlar evet, bunlar en güçlüleri galiba. Daha da güçlüleri var elbette. Neyse arkadaşlarım, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımızda güzel şeyler, farklı oyunlarda çekeceğiz. Eğer bu e, oyunu çok sevdiyseniz oynayabilirsiniz Roblox'tan. Hem beraber oynamak isterseniz benimle e, sese katılıp, yani Discord sunucumuza katılıp e, seste oynayabiliriz. Gelmek isteyenler varsa Discord'umuza gelebilir, e, gelebilir Arkadaşlar çok hızlı konuştum. Neyse, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.